Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatü kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Allah şüphesiz zerre kadar haksızlık yapmaz. Nisa suresi kırkıncı ayet. Ayetin dipnotunda şüphesiz ki Allah kullarının mallarını kendi yolunda harcama gibi amellerini boşa çıkara, çıkararak onlara asla zulmetmez. Bu amelleri zerre kadar bile olsa bu böyledir. Allah kullarının yaptıkları güzel amelleri daha da artırır ve karşılığında kullarına büyük mükafatlar verir. dört bin beş yüz seksen bir. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında insanlar, ey Allah'ın Resulü, biz kıyamet gününde Rabbimizi görecek, göre, görecek miyiz dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, Rabbinizi göreceksiniz. Güneş tam tepede iken ve önünde bulut yokken onu görmede birbirinizle itişip kakışır mısınız? Sahabiler hayır dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önünde onu engelleyen hiçbir bulut yok iken ayın on dördüncü günü dolunayı görmekte birbirinizle itişip kakışır mısınız? Onlar hayır dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İşte güneş ve ayı hiçbir sıkıntı olmadan gördüğünüz gibi Allah Azze ve Celle'yi de kıyamet günü hiçbir meşakkat olmaksızın rahat bir şekilde göreceksiniz. Kıyamet günü bir münadi, her ümmet dünyada neye tapıyor idiyse şimdi onun peşinden gider diye nida eder. Allah'tan gayrı putlara ve dikili taşlara tapan kim varsa hepsi ateşe atılırlar. Allah'a ibadet eden, salih ve günah, günahkar insanlarla ehli kitaptan geriye kalanlar kalınca Yahudiler çağır, çağrılır ve onlara sizler kime ibadet ediyordunuz diye sorulacak. Onlar biz Allah'ın oğlu Üzeyr'e ibadet ederdik diye cevap verecekler. Bunun üzerine onlara yalan söylediniz. Allah Azze ve Celle hiçbir eş ve oğul edinmedi. Şimdi sizler ne istersiniz diye sorulur. Onlar da ey Rabbimiz susadık, bize su ver derler. Bunun üzerine onlara işaret edilir ve haydi su başına gelmez misiniz denir. Akabinde onlar cehennemin ateşinin başında toplanırlar. Bazısının bazısını kırdığı, Bazısının bazısını kırdığı ateşi sanki bir su gibi görürler ve böylelikle ateşe döküleceklerdir. Sonra Hristiyanlar çağrılacak, onlara da dünyada iken sizler kime ibadet edersiniz diye sorulur. Onlar da biz Allah'ın oğlu İsa'ya ibadet ederdik derler. Onlar da siz yalan söylediniz. Onlara da diyor siz yalan söylediniz. Allah hiçbir eş ve oğul edinmedi denilecek. Onlara ne istiyorsunuz diye sorulacak. Onlar da kendilerinden önce Yahudilerin istediği gibi su isterler ve onlar da yüzüstü cehenneme atılırlar. Allah'a ibadet eden salih ve günahkar kimseler kalınca alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle onlara evvelden bildikleri en yakın bir sıfatla gelir. Onlara denilir ki her ümmet dünyada iken ibadet ettiği şeyin peşinden gitmişken siz neyi bekliyorsunuz? Onlar da ey Rabbimiz, biz dünyada iken bu insanlara yaşam olarak ihtiyacımız olduğu halde onları dost edinmedik. Biz dünyada iken ibadet ettiğimiz Rabbimizi bekliyoruz. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle ben sizin Rabbinizim der. Onlar da iki veya üç kere biz Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmayız derler. Evet kardeşlerim, Allah hepimizi cehennem azabından korusun. Rabbim şirkten bizleri muhafaza eylesin kardeşlerim. Evet, yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Her ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de ey Muhammed bunlara şahit gösterdiğimiz zaman o kafirlerin halleri nasıl olacaktır? Nisa suresi kırk birinci ayet. Ayetin dipnotunda kıyamet gününde peygamberler geleceklerdir. Onların bazılarının ümmetlerinden sadece bir kişi veya iki kişi yahut on kişi ya da bunlardan daha az kişi insan, daha az kişi insan iman etmiş olacaktır. Subhanallah arkadaşlar. O peygamberlerden bazılarına da bundan daha az insan iman etmiş olacaktır. Nihayet Lut'un kavmi getirilecek. Ona kavmindeki iki oğlundan başka kimsenin iman etmediği belli olacak.
Peygamberlere sizler kendinize gönderilenleri tebliğ ettiniz mi diye sorulacak. Onlar da evet diyeceklerdir. Bunun üzerine buna dair kim şahitlik eder denilecek. Onlar da Muhammed ümmeti diyeceklerdir. Bu defa Muhammed ümmetine sizler peygamberlerin şahitliği size bıra- size bıraktıkları bıraktıklarını söyleyebilir misiniz? Bu hususta ne dersiniz denilecek. Onlar da cevaben diyecekler, diyeceklerdir ki ey Rabbimiz, biz şahitlik ederiz ki onlar tebliğ ettiler. Bunun üzerine denilecek ki sizin bu şahitliğinizin doğruluğunu kim tasdik edecektir? Onlar da diyeceklerdir ki Muhammed tasdik edecektir. Bu defa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çağrılacak. O da ümmetinin doğru söylediğine ve peygamberlerin tebliğ etmiş olduklarına dair şahitlik edecektir. İşte Allahu Teala'nın böylece biz sizin biz sizin insanlara karşı şahitler olmanız, peygamberinizi, peygamberlerin de size karşı şahit olması için sizi orta yolu tutan bir ümmet kıldık ayeti bu hususu izah etmektedir. Evet kardeşlerim. Vasat ümmet, evet orta yollu vasat bir ümmetiz. Rabbim bizleri o gün şahitlik eden kullarından eylesin diyelim. Devam ediyoruz. Diyor ki dört bin beş yüz seksen iki. Abdullah İbni Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana, bana Kur'an oku diye, diye emretti. Ben de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, Kur'an senin üzerine indirildiği halde benim sana Kur'an okumamı mı istiyorsun dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben kendimden başkasından Kur'an dinlemeyi daha çok seviyorum buyurdu. Bunun üzerine ben de Nisa suresini okumaya başladım. Her ümmetten bir şahit getirdiğimiz ve seni de ey Muhammed bunlara şahit gösterdiğimiz zaman o kafirlerin halleri nasıl olacaktır? Nisa suresi kırk birinci ayetine geldiğimde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada dur buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o esnada ağlıyordu. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı.
Hasta yahut yolcu olduğunuz yahut biriniz abdest bozmaktan gelmiş ise. Nisa suresi kırk üçüncü ayet. Ayetin dipnotunda, ey iman edenler! İçki içerek sarhoş olmuşken ne söylediğinizi bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Cünüp iken de gusül edinceye kadar namaz kılmayın. Fakat yolcu olup da su bulamayanlar müstesnadır. Onlar teyemmüm ederler. Eğer yaralı veya başka bir şekilde hasta iseniz veya sıhhatli olduğunuz halde yolculukta iseniz yahut küçük veya büyük abdest bozmaktan gelmiş iseniz veya cinsi münasebette bulunmuşsanız ve bu durumda abdest alacak veya cünüplükten temizlenecek kadar su bulamamışsanız tertemiz bir toprak ile teyemmüm edin. Evet kardeşlerim. Şimdi burada bir tağut kelimesi var şeyde. Şöyle diyor, onu da oradan okuyayım önce. Diyor ki, sairen kelimesi yeryüzü demek. Cabir diyor şöyle dedi. Arapların cahiliyet döneminde iken kendilerine muhakeme oldukları tağutlar, Cüheyne, Eslem ve Arap kabilelerinin her birinde birer tağutları vardı. Bunlar kahinlerdi ve bunların üzerine şeytan inerdi. Ömer İbnül Hattab Allah ondan razı olsun şöyle dedi. El cibtu sihir demek kardeşlerim. Tağut ise şeytandır. Tağut kelimesi. Bunu şimdi dipnotunu okuyacağız inşallah. İkrime diyor şöyle dedi. Cibt Habeş dilinde şeytan demektir. Tağut, tağut ise kahindir. Evet, burada bir dipnotumuz var tağutla alakalı. Diyor ki evet. Tağut kelime olarak haddi aşan, azan, hakikatten sapan, taşkınlık gösteren ve her sapkınlığın başı gibi anlamlara gelir. Istılahta ise Allah'a isyan eden anlamında kullanılır. Allah'ın indirdiği hükümlere alternatif olmak ve onların yerine geçmek üzere hükümler koyan her varlık tağuttur. Bunun insan olması, put, şeytan veya bunların dışında herhangi bir şey olması fark etmez. Tağut, hakkı tanı, tanımayıp azan ve sapan her kişi ve güce verilen addır. Şeytana da, şeytana da bu yüzden tağut denmiştir.
Tağut, hakka, hakikate ve imana karşı gelen, Allah'ın kulları için çizdiği nizamı ve sınırları aşan her şeyi ifade eder. Tağut, bir şahıs olabileceği gibi Allah nizamından alınmamış her türlü sistem, Allah'a bağlanmayan her çeşit fikir, düşünce, adet ve alışkanlıklar da olabilir. Kim bütün bunları ne şekilde olursa olsun reddeder ve yalnız Allah'a iman edip bağlanır, sadece Allah'ın kanun ve nizamlarını kabul eder ve tüm yaşantısını buna göre düzenlerse sağlam bir kulba bağlanmış, yani kurtulmuş olur. Tağutu reddetme, reddetmeden iman eksiktir, yarımdır. Böyle bir iman geçerli olmaz. Bu durum aynen müşriklerin Allah'a inanması gibidir. Tağut, Allah'a ibadetten alıkoyan, Allah'a giden yolu tıkayan, dini Allah'a has kılmayı, Allah ve Resulüne tabi olmayı önleyendir. Bu cinni ve insi şeytan olabileceği gibi ağaç, beton, tunç, taş, mezar, inek, para, ateş, adet ve sistem de olabilir. Tağut kelimesi sözlük anlamıyla sınırları aşan herkes için kullanılır. Kur'an bu kelimeyi Allah'a isyan eden, Allah'ın kullarının hakimi olduğunu iddia eden ve onları kendi kulu olmaya zorlayan kimse için kullanılır. Eğer bir kimse Allah'a isyan eder ve onun kullarını kendisine boyun eğmeye zorlarsa o zaman tağuttur. Böyle bir kimse şeytan, rahip, dini veya politik lider, kral veya bir devlet olabilir. Bu nedenle bir kimse tağutu reddetmedikçe Allah'a inanmış sayılamaz. Tağut bir semboldür. Küfrün, zulmün, şerrin, haksızlığın, adaletsizliğin, putçuluğun, azgınlığın, sapıklığın ve daha aklınıza gelen tüm kötülüklerin sembolü. Bu sembol bazen kendini firavun ilan eden antik ya da çağdaş bir yönetici, bazen cansız bir eşya, bazen bir ideoloji, bazen de şeytan, uğur, şans, talih gibi soyut şeylerdir. Tağut, insanoğlunun ilahlaştırdığı her şeydir. Daha doğrusu tağut, insanla Allah arasına girilen şeylerin tümüne verilen ortak isimdir. Allah'ın koyduğu sınırları çiğneyen insan tuğyan etmiştir.
İşte tağut o insana bu sınırları çiğneten şeydir. Eğer o şey insana ve o şey insansa ve kafirse ona itaat eden de kafir olur. Yok eğer insanın itaat ettiği tağut münafıksa ona itaat eden de münafık olur. Tabii fasıksa fasık, zalimse zalim olur. Bir kalpte hem iman hem de aynı zamanda küfür bulunamaz. Bu iki olgu ateş ile barut gibi yan yana bulunamaz. Birisinin yerleştiği kalpte bir diğeri de bir diğerine yer yoktur. Mümin, kafir ve münafıktan farklıdır. İnsan ya tağuta tabi olup geçici zevkler peşinde koşacak, o zaman sonuç dünyada zillet ve kullara kulluk, tağuta kalpten teslim olmak yani iman etmek suretiyle heva ve hevesine, heveslerine göre yaşamanın sonucu ahirette varış, cehennem olacaktır. Veya tağutları reddedip Allah'a dostluk, hayatını İslam'ın hükümlerine göre tanzim edip izzetli, onurlu bir hayat ve cennet. Bence çok güzel açıklamış kardeşlerim. Bu tağut yani konusunda bir e, giriş gibi oldu. Rabbim bizleri tağut, bize görünen tüm tağutlardan Allah bizleri korusun. Rabbim kendine bizleri kul etsin kardeşlerim. Onun için bu konu çok önemli. Ee, Allah'a şirk e, koşmamak için Rabbimizin koyduğu sınırları çiğnemeden ona kulluk etmeye gayret edelim kardeşlerim. Tüm çabamızla bunu yapmamız lazım ki Rabbimiz bizlerden razı olsun. Evet, burada bitirelim kardeşlerim. Allah nasip ederse kaldığımız yerden devam edelim. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.